Seslenebilir? Osman Özgüven seslenebilir. Evet. Osman Özgüven seslenecek şimdi.
Değerli dostlarım, sevgili mücadele arkadaşlarım, sevgili Dikililer, ülkemin tüm iyi niyetli insanları, bugün benimle aynı kaderi ve haksızlığı paylaşan tüm insanlar.
Dinliyoruz.
Sedat Öcal, Canan Işık, Ahmet Karataş, Bülent Karataş, Halil İbrahim Tanık, Cemal Gürsel Durmaz, Reşat Akdoğan ve Nuri Afacan kardeşlerim ve aileleri. Hepinize merhaba. Hepinize en içten duygularımla kucaklıyorum. Hepinize selam olsun. Selam olsun savaşsız ve sömürüsüz bir dünya uğraşı verenlere. Değerli dostlarım, Yargıtay'da bekleyen dava dosyalarımız Bülent Arınç'ın işaretleriyle çok hızlı biçimde karar bağlanarak onaylattılar. İtiraz haklarımız olsa da cezalarımız kesinleşti. Usul hatalarımız olabilir. Ancak bilinsin ki ben ve arkadaşlarım sizleri utandıracak hiçbir şey yapmadık. Yapılan her uygulama Dikili ve Dikili halkımız içindir. Verilen karar politik bir infazdır. Karar zaten birçok kere yara almış, hırpalanmış adalet duygularımızı yerle bir etmiştir. Hesap açıktır. Hesap 23 vizyonu diye sunulan otoriter faşist bir gelişmenin öndeki engelleri bir bir yok etmek, kaldırmak, itibarsızlaştırmaktır. Biz ne ilkiz ne de son olacağız. Bu ülkede iş, aşk ve özgürlük için mücadele edenler, eşitlik ve adalet için, barış için ateş yakanlar, yaşanabilir bir çevre için direnenler sürekli saldırı ve baskı altındadırlar. Cezaevlerine tıkılan muhalif siyasetçiler, halkın seçtiği milletvekilleri ve belediye başkanları, muhalif gazeteciler, öğrenciler ve ilerici, demokrat, sol kimlikli aydınlar bu durumun açık kanıtlarıdır. Bizler bunları bilerek yola çıktık. Devam edeceğiz. Asla teslim olmayacağız. Su ve benzeri davalardan sonuç alamayanlar bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyorlar. Davalar bilinçli ve amaçlı açılmış ve bu doğrultuda sonuçlandırılmıştır. Bu en başta İzmir olmak üzere CHP'li belediyelere yönelik sindirme operasyonlarının bir parçasıdır. İntikam almaya, itibarsızlaştırmaya ve Dikili'yi teslim almaya yöneliktir.
Yasal bildirimleri aldıktan sonra ne kadar kaldıysa tüm hukuk yollarını deneyeceğiz. Ama sokağı da onlara asla bırakmayacağız. Sokak onlar için hiçbir zaman boş kalmayacak. Adalet arayışı yönündeki dayanışmayı düzenleyen parti yönetimimize teşekkür etmek istiyorum. Genel merkez, il ve ilçe yönetimlerimiz, milletvekillerimiz kararlı bir biçimde benim ve arkadaşlarımın yanında yer almışlardır. Büyükşehir Belediye Başkanımız Aziz Kocaoğlu ve birçok belediye başkanımız ilk tepki için Dikili'de buluştular. Dayanışmalarını gösterdiler. DİSK, KESK ve diğer sendika, demokratik kitle örgütlerinin desteklerini de hiçbir zaman unutmayacağım. Tüm iyi niyetli insanların ve Dikili halkının benim arkadaşlarımın yanında olan duruşları bizim onurumuzdur. Şu anda izinliyim. Gelişmelere göre davranacağım. Demokratik olan her tür mücadele yolunu deneyeceğiz. Kimsenin el avuşturmasına asla fırsat vermeyeceğim. Siyasetçi kişilere, kaçtı diyen çevrelere, insanlıktan kaçanlara, adaleti uygulamaktan ve savunmaktan kaçanlara, sevgi ve vicdan sorgulamasından kaçanlara, iş, aşk, özgürlük ve adalet mücadelesi verenlerin yanında olmaktan kaçanlara, vicdanlarına kilit vurup sesini dinlemekten kaçanlara, söylenecek tek sözüm var onlara. Aynaya bakın. Kişi kendisi gibi bilir işi. Partili partisiz tüm mücadele arkadaşlarım, yoldaşlarım, tüm emek, demokrasi ve adalet için mücadele edenler, beni ve arkadaşlarımı sevenler, yakınlarım, dostlarım, tüm iyi niyetli insanlar, biliniz ki utandıracak hiçbir şey yapmadım, yapmadık. Her koşulda mücadelemize sizlerle birlikte devam edeceğim. Bütün yüreğimle inanıyorum ki er ya da geç iyilik kötülüğe üstün gelecektir. Yüreğim hep sizlerle birlikte çarpacak. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.